Kürşad ve çerilerinin hikayesi eski Çin kaynaklarında da Türk kaynaklarında da hemen hemen aynı şekilde anlatılır. Sadece Çin kaynaklarında Kürşat'ın ismi Çi Shi Shuai olarak geçmektedir. Yine bazı kaynaklarda Kürşat'la birlikte 40 çeri olarak geçerken bazı kaynaklarda Kürşad ve 40 çerisi yani 41 kişi olarak geçer. Kürşad 7. yüzyılda yaşamış bir Göktürk prensidir. Asıl adı Şutigin'dir. Kürşad lakabını son kağan olan amcası Kara Kağan vermiştir. Babası 10. büyük Türk Hakanı olan Çuluk Kağan'dır. 621 yılına gelinceye kadar Göktürkler yapılan savaşlar ve Türk boylarının birleşmeleri sonucu güçlenmiş ve zenginleşmiş, tarihlerinin en parlak dönemlerinden birini yaşamaktaydı. Ancak 621 yılında Çinlilerin komplosu sonunda Çuluk Kağan'ın zehirlenerek öldürülmesiyle Büyük Göktürk Hakanlığı ciddi bir kriz devresine girer. Çuluk Kağan'ın ölümünden sonra kardeşi Kara Kağan hükümdar olur ve eski Türk gelenekleri gereğince de olsa ölen ağabeyinin Çinli eşiyle evlenmesi Türkler arasında huzursuzluğa yol açar. Çünkü bu zehirlenme olayının arkasında Çuluk Kağan'ın bir Çin prensesi olan eşi İçin Hatun'un parmağı olduğu iddia edilmektedir. Kara Kağan'ın İçin Hatun'la evlenmesi Çinlilerin komplolarının devam etmesini de sağlar. İçin Hatun'un entrikaları ve Kara Kağan'ın dirayetsiz politikaları sonucu bazı Türk boylarının Göktürklere baş kaldırmaları ve yine o dönemde yaşanan kuraklık ve soğuk sonucu gelen kıtlık yılları halkın yaşamını olumsuz etkilerken üstüne artan Çin baskısı her şeyi daha da zorlaştırıyordu. Bu gelişmeleri fırsat bilen Çinliler kuzeye, Türk ülkesine büyük bir ordu gönderdiler. 629 yılında yapılan savaşta Kara Kağan yenildi ve 100.000 Türk'le beraber Çinlilere esir düştü. Böylece Doğu Göktürk Devleti yıkılarak Çinlilerin boyundurluğu altına girdi. Kara Kağan'la birlikte binlerce Göktürk Çin'in başkenti Siganfu'ya götürüldüler ve orada kendilerine tahsis edilen bölgede yaşamaya mecbur edildiler. Bu dönem Çin'de 18. İmparatorluk Hanedanı olan Tang Hanedanı'ndan 2. İmparator Tai Tsung hüküm sürüyordu. Çin 50 milyon nüfusuyla dünyanın en büyük ülkesiydi ve Kuzey Çin'de boyundurluk altında yaşayan yüz binlerce Türk her an yok edilme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Çinliler Türkleri asimile edebilmek amacıyla Göktürk soylularını imparatorluk ordusunda maaşlı subay olarak görevlendirmişlerdi. Ancak bu taktik işe yaramamış, Türkler bağımsızlıklarına kavuşup yeniden devlet kurmak amacıyla fırsat kollamaya başlamışlardı. O dönemde Kürşad da pek çok diğer Göktürk soylusu gibi Çin hükümdarının ordusunda subay durumundaydı. Ancak gerçek kimliğini hiç yitirmediği gibi gün ve gün daha da bilenerek kılıcını milletinin özgürlüğü için çekeceği günü beklemekteydi. Yüzyıllarca bütün Asya'nın efendisi olan Türkler bu boyundurluktan kurtulmak için fırsat kolluyordu. Nihayet esaretin 10. yılında yani 639 senesinde genç Göktürk Prensi Kürşat'ın girişimiyle 40 Türk soylusu birleşerek bir ihtilal komitesi oluşturuldu ve bu birliğin başına Kürşad getirildi. Kürşat'ın bu görevi kabul ederken tek şartı ihtilalin başarılması halinde hükümdar olarak gösterilmemekti. Bu uğraşa şahsi çıkarı için giriştiğinin düşünülmesini istemiyordu. Kürşad ve arkadaşlarının tek ve nihai amacı Çinlileri Türk yurdundan kovmak ve Çin'de esir yaşayan Türkleri kurtarmaktı.
Saray muhafız kıtasında görevli Göktürk askerlerinden alınan bilgilere göre İmparator Tai Tsung bazı geceler başkent sokaklarında yanına sadece bir danışman alarak tebdilli kıyafetle korumasız olarak dolaştığı biliniyordu. Hazırlanan plana göre böyle bir akşamda bir sokak baskınıyla Çin hükümdarı Tai Tsung yakalanarak rehin alınacak ve bu sayede Çin sarayına girilerek orada rehin tutulan Kürşat'ın ağabeyinin oğlu Urkutigin ve diğer Göktürk soyluları kurtarılıp Urkutigin Kağan ilan edilecekti. Böylece büyük bir ayaklanma başlatılacak, aynı zamanda Türk topraklarına kaçırılacak olan Çin İmparatorunun hayatı karşılığında Türk toprakları Çinlilerden geri alınacaktı. Bir sokak baskınıyla imparatorun esir edilmesi oldukça kolaydı. Ancak bu işin yapılması kararlaştırılan gece aksi bir tesadüfle büyük bir fırtına patlak verdi. İmparator sarayından çıkmadı. Kürşad gecikilirse ihtilalin duyulacağından ve Türklerin kılıçtan geçirilebileceğinden çekindi ve akıl almaz bir cesaretle sarayı basıp imparatoru sadece 40 çerisiyle ele geçirmek için harekete geçmeye karar verdi. Saraya doğru yürüyen 41 Türk yiğidi sarayın kapısına vardıkları anda çarpışmaya başlar. Kürşad ve yiğitleri yüzlerce Çinli askerleri öldürürler ama binlercesi üzerlerine saldırmaya devam eder. O dönem Çin yıllıklarının bazı İngilizce tercümelerinde baskınla ancak dışarıdan gelen takviye askerlerle baş edilebildiği yazmaktadır. Göktürklerin bir kısmı sarayın içinde savaşırken şehit olur. Sağ kalanlar ise Kürşat'ın önderliğinde saraydan çıkarak Vey Irmağı'na doğru ilerler. Niyetleri ırmağa geçerek Ötüken'e doğru at koşturmaktır. Ama sağanak halinde yağan yağmur yüzünden yükselen sular köprüyü sürükleyip götürdüğü için karşıya geçemezler ve peşlerinden gelen Çin ordusu ile son kez cenge tutuşurlar. Binlerce Çinli askere karşı savaşan bir avuç Türk yiğidi peş peşe şehit olurlar. Çatışmanın sonunda artık sadece Kürşad sağ kalmıştır. Tek başına Çin hükümdarlığına karşı savaşmaktadır. En sonunda o da şehit olur. 639 yılının karanlık ve fırtınalı bir gecesinde 41 Türk'ün hayal bile edilemeyecek saray baskını Çinlileri kalplerinin derinliklerine kadar titretti. Tang Hanedanı'nın ünlü imparatoru Tai Tsung'un bu baskından canını zor kurtarması sarayda ve halk arasında şoka ve paniğe sebep oldu. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin yaptıkları ihtilalden sonra korkuya kapılan Çinliler Siganfu'daki bütün esir Göktürkleri serbest bırakmak zorunda kalmıştır. Ancak ihtilal başarılamadı diye Çin boyundurluğu altındaki Türkler hiçbir zaman vazgeçmedi. Bütün Türk illerinde hiçbir kuvvet tarafından karşı konulmasına imkan olmayan bir özgürlük rüzgarı esmeye başladı. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin hikayesi ağızdan ağza yayıldı. Efsanelere konu oldu ve tutsak olan Göktürk halkı arasında milli bilinci uyarıcı bir etki yaptı.